Tüm dünya tek oka bağlı.
Wild Rift'e hoş geldin.
Kabilelerin birleştiği günün hayalini kuruyorum. Önderliğime muhtaç olmadıkları günü düşlüyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Yay benim suretim.
Geri çekil.
Ben oyum. O da ben.
Başla. Geri çekil. Toplan.
Soğuğun insafı yok.
Çabuk saldır. Avarosa bana yol göster. Karşında buzdoğan var. Yay benim suretim.
İlk kan döküldü.
Ben onun, o da ben.
Rakip katledildi.
Hedefim şaşmaz.
Rakip katledildi.
Freljord'u birleştireceğiz.
Geri çekil.
Oklarım hedefini bulur. Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma. Hedefi bul. Gerçek buzla karşılaş. Ölümle yüzleş. Çabuk hemen. Freljord'a yaraşır bir dövüş.
Orta kule saldırı altında.
Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor. Ben ıskalamam.
Rakip katledildi.
Avarosa bana yol göster. Oklarım hedefini bulur. Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler. Bize yol göster. Merhametle zayıflığı birbirine karıştır.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi.
Bana tek atış yeter.
Seriye bağladı.
Freljord'a barış gelecek.
Takımından biri katledildi.
Ben getireceğim.
Buraya kadar.
Freljord'u birleştireceğiz.
Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor. Bize yol göster.
Ejder ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Avarosa bana yol göster. Soğuğun insafı yok.
2'de 2. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Freljord'u birleştireceğiz. Karşında buz doğan var. Freljord'a yaraşır bir dövüş. Barış iste ama savaşa hazır ol. Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor.
Takımın ejderi katletti. Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Çabuk hemen. Soğuğun insafı yok. Freljord'u birleştireceğiz.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Karşında buz doğan var. Freljord'a barış gelecek. Ben
Bir rakibi katlettin. İlk kule yerle bir oldu. Seriye bağladı.
ıskalamam. Çabuk hemen.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Amacından asla sapma.
Çabuk saldır. Çabuk hemen. Hedefim şaşmaz.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Başla. Seriye bağladı. Buraya kadar. 2'de 2.
Freljord'a yaraşır bir dövüş.
Seriye bağladı. Alt kule saldırı altında.
Yay benim suretim. Ben oyum. O da ben.
Geliyorum.
Avarosa bana yol göster.
Takımın vadinin alametini katletti.
Ben ıskalamam.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Saldır. Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Rakip katledildi. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Amacından asla sapma. Klanlar ve kabileler de bize katılacak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Avarosa bunu istiyor.
Aman vermiyor.
Ben ıskalamam.
Zafer.